Selamlar. Bugün CGPeers'a sonunda giriş yaptım. Mail adresinin onayını istiyor ve mail adresinizi unutmuşsanız bu işlem biraz uzun sürebiliyor. Nasıl yaptığımı, nasıl bir yöntem izlediğimi sizlere göstereceğim. CGPeers sizi zaten yönlendiriyor ancak bunu anlamamışsanız ya da bu konuda sıkıntı yaşıyorsanız şu yöntemleri izleyeceksiniz. İlk önce isminizi ve parolanızı yazıp ilerliyorsunuz. Daha sonra bu maile erişip erişemediğinizi soruyor. Ben erişemiyorum dedim. Daha sonra diyor ki şuraya gidin. Oraya gidiyorsunuz. Bu sayfada aşağıda bir link veriyor. Oraya gidiyorsunuz. Burada isminizi yazıyorsunuz. Buraya hiçbir şey yazmıyorsunuz. Sağ tarafta CGBot ve Chat CGP var. Chat CGP'ye tıklıyorsunuz ve gidiyorsunuz. Burada ünlem işareti koyarak add me yazıyorsunuz, gönderiyorsunuz. Daha sonra eklendi diyor. Yine ünlem işareti koyup queue post yazıyorsunuz. Kaçıncı sırada olduğunuzu gösteriyor. Burada 12. sıraya aldılar beni. Her 10 dakikada bir queue post yazarak sıranızı takip edebilirsiniz. Ancak bu sıraya çok fazla bakmayın. Buraya eklendikten sonra CG sayfasına geliyorsunuz. Buraya yine hiçbir şey yazmanıza gerek yok. Burada isminiz görünene kadar bekleyeceksiniz. İsminiz yazdığında 30 saniye içerisinde cevap vermenizi bekliyorlar. Bu yüzden birazcık başında durmanız önemli. Bu arada isminiz yazıldığında sayfa size sesli bir bildirim gönderiyor. Bu bildirimi de takip edebilirsiniz. 3 kere isminizi yazıyorlar. Üçünde de cevap vermezseniz listeden çıkıyorsunuz. Bu yüzden yeniden kendinizi eklemeniz gerekiyor. Ünleme basıp yes yazacaksınız ve sizi CGP sayfasına yeniden gönderecek. Burada derdinizi anlatacaksınız. Onlar da size yardımcı olacaklar. Size gönderdikleri mesajların tamamını okuyun. Gerekiyorsa çeviri kullanın. Doğru bir şekilde iletişim kurun. 2 dakikada işinizi halledecekler ve artık giriş yapabileceksiniz.